Ju Japonca'da yumuşak, jutsu ise sanat anlamına gelir. Japon samuraylarının savaş alanında uyguladıkları stillerdir. Ju-Jutsu prensiplerden meydana gelmiştir. Jujutsu'nun en büyük özelliği insanın aklını geliştirir. Ju-Jutsu, Hakkoryu Jujutsu olarak yoluna devam etmiştir. Hakkoryu Jujutsu ise 8. ışık sanatı anlamına gelir. Yani X ışığı dediğimiz görünmeyen ama en güçlü olan ışık anlamında kullanılır Japonca'da.
Evrensel odaya girmeye hazır mısınız?
Merhabalar, ismim Ethem Deniz, Balıkesirliyim, 44 yaşındayım. 9 yaşımdan beri uzak doğu sporlarıyla ilgileniyorum. İlk öğrendiğim spor 9 yaşında judo idi. Sonrasında arada bir vücut geliştirmeye bulaştım ki onu daha sonraki bölümlerde anlatacağız. O esnada spor karate yani Shotokan karateye başladım. Shotokan karate esnasında İzmir'deki hocam olan Adnan Şafak Yüksel ile tanıştım. O esnada uzak doğu sporları, savaş sporları olan Bugeikan sanatlarıyla çalışmaya başladım. Bunların içerisinde judo, jiu-jitsu, iaijutsu, kobujutsu, iaijutsu, gojuri karate, shorinryu karate, shitoryu karate ile haşır neşir oldum. Bu branşın halkımız içerisinde bilinen diğer dövüş sporlarından en büyük farkı onlarda siklet, kategori ve hakem bulunmasıdır. Ring içerisinde olur, tamamıyla puan amaçlı yapılır. Oysa ki benim yaptığım ya da bizim yaptığımız uzak doğu sporlarının diğerlerinden farkı ise Japon samuraylarının savaş alanında uyguladıkları stillerdir. Bunlar Daito-ryu dediğimiz büyük kılıç sanatına karşı ortaya çıkmıştır. Daito-ryu sanatında iki tane samurayın karşılıklı ellerinde kılıç ile savaşır iken bir tanesinin kılıcı elinden düştüğünü hayal edin ve kılıçsızın kılıçlıya karşı nasıl teknik yapması gerektiğinden doğan bir stildir. Tabi bu zaman içerisinde sopaya karşı, bıçağa karşı, çıplak ele karşı, hatta iki tane karşılıklı tamamen silahsız insanın birbirleriyle mücadelesiyle sonuçlanmış ve gelişmiştir.
Ju-Jutsu, Ju Japonca'da yumuşak, Jutsu ise sanat anlamına gelir. Oysa ki halkımız tarafından bilinen alt branşları ya da daha çok bilinen diğer branşlarında ise sonunda do eklentisi mevcuttur. Judo, Aikido, Karate Do, Kobudo, Iaido gibi sanatların hepsinin sonunda do kelimesi bulunur. Do, Japonca'da yol anlamına gelen bir kelimedir. Yani şöyle söyleyelim, kuralı olan, hakemi olan bir şekilde bunu sınırlandırılmış şekilde yapılandır. Biz bunu Jujutsu ile Do'nun farkını şöyle dile getiriyoruz. Örnek diyelim, bir öğretmen sınıfa girdiğinde elinde herhangi bir bardak mevcut. Sınıftaki çocuklara diyor ki çocuklar bu bardağı resmedelim ya da çizelim. O bardağa bütün çocuklar bakarak o resmi yapmaya çalışıyor. Yine başka bir öğretmen geliyor, bir tane bardak gösteriyor ve diyor ki çocuklar herkes bir bardak çizsin. Bir tanesi hayal gücünü kullanmasına müsaade ediyor, diğeri ise kalıplar içerisinde yapılmasına müsaade ediyor. Bunun ikisinin arasındaki fark nedir? Kalıplar içerisinde yapılan bir şey her zaman kurallı olan bir şeydir. Yani Jujutsu'da bizim kullandığımız kesme, kırma, boğma, fırlatma tekniklerini tamamıyla sanatın içerisinden çıkarıp bunu zaman içerisinde fırlatma bölümü olan mesela Hikinage dediğimiz kısım bu Aikidocuların kullandığı bölümdür. Kata Nage dediğimiz kısım Judocuların kullandığı bölümdür. Oysa ki biz Jujutsu öğretisinde bunun tamamını kullanıyoruz. Şimdi Jujutsu'nun en büyük özelliği şudur. Jujutsu Hakkoryu Jujutsu olarak yoluna devam etmiştir. Hakkoryu Jujutsu ise 8. ışık sanatı anlamına gelir. Yani X ışığı dediğimiz görünmeyen ama en güçlü olan ışık anlamında kullanılır Japonca'da. Bunun şöyle bir öğretisi mevcuttur. Direnmeyeceksin, karşı koymayacaksın, göğüs göğüse güç mücadelesinde bulunmayacaksın şeklinde bir ifadesi vardır. Çünkü sebebi şudur ki, başında da bahsettiğim gibi Japon samuraylarının savaş alanında kullandıkları branşlardan bir tanesi olduğu için karşınızdaki insan güçlü olabilir, zayıf olabilir, iri olabilir, şişman olabilir. Yani kesinlikle ve kesinlikle fiziki şartların birbirine uyuşmadığı şekilde insanlar karşılaşacaktır. Bunun için kuvveti, aradaki bu anatomik farkı ortadan kaldırmak için uygulanan yumuşak ama çok etkili teknikler topluluğudur. Aslında bunları teknik demek de yanlış olur. Jujutsu prensiplerden meydana gelmiştir. Şöyle ki her danda, yani her seviyesinde 21, bazısında 15 diye prensipleri bulunur. Bu prensiplerin Uygulanış stilleri, örnekleyelim. Yumruğa geldiğinde de aynı tekniği aynı şekilde yapabilmelisin. Yakanız tutulduğunda da aynı şekilde aynı tekniği yapabilmelisin. Size herhangi bir silahla saldırıldığında da aynı tekniği aynı şekilde yapabilmelisinden doğan bir sonsuz teknikler, sonsuz dönüşümler sistemidir. Tabii ki öğrenmesi çok zordur. Jiu-Jitsu'nun kesinlikle bir öğrenme zamanı yoktur. Ben 1995 yılında Jiu-Jitsu ile tanıştım. Yıl 2023, hala öğreniyorum. Sonu var mı? Sonu yok. Söylediğim gibi her anatomide değişiyor. Teknikler değiştikçe sen değişiyorsun. Hocalar değişti, teknikler değişiyor. Hele bir süre sonra hocalar artık kendi vücut anatomilerine göre kendi tekniklerini uygulamaya başlıyorlar. Bakın bunu buradan kaldırmaya çalışmıyorum. Kaldıramazsınız. Ben ne yapıyorum? Dirseğimi izleyin, hop dirseğimi toparladım. Bak kendime çevirdim dirseğimi. Hiçbir zaman rakibinizle göğüs göğüse mücadeleye girmiyorsunuz. Rakibinizin hiçbir zaman kuvvetine kuvvetle karşılık vermeye çalışmıyorsunuz. Çünkü bir gün sizden kuvvetlisi gelir, sizi yener. Şimdi niçin Jiu-Jitsu ya da Jiu-Jitsu nedir? İnsanlara bunun ne faydası olur gibi birçok soru bana her zaman gelmiştir. Ya da bana siz neden Jiu-Jitsu yaptınız gibi sorular gelmiştir. Çünkü ben kameralardan ne kadar anlaşılacak bilmiyorum ama 1.88 boyu olan bir 120 kiloluk bir adamım. Yani senin böyle bir şeye ihtiyacın yok. Sen adamı görünsen ya da adama bir tane vursan bile yeterli olur diye insanlarla çok konuştuk. Oysa Jiu-Jitsu'nun en büyük özelliği insanın aklını geliştirir. Jiu-Jitsu'da beynin sağ lobu ve sol lobu aynı anda gelişir. Bütün eklemleri kullandığımız, bütün adımlamaları, bütün mesafeleri kullandığımız için en başında bahsettiğim gibi kilo ve siklet olayı hiçbir şekilde gerekmediği için 50 kiloluk bir kadının 100-150 kiloluk bir erkeği istediği gibi fırlatması, kolunu kırması, ona atak yapabilmesi, işte arkadan sarıldığında herhangi bir müdahalede ilgili ona savuşturabilmesi için çok önemli bir tekniktir. O yüzden dünya üzerinde hemen hemen bütün güvenlik okullarında farklı isimlerle algılansa da hepsi Jiu-Jitsu'yu uygular. Tabii bir de işin şu tarafı var. Birçok Jiu-Jitsu stili var. Ve bizi birçok insanın da kafasının karışması gayet normaldir. Örnekleyeyim, dünyada en yaygın olanı Brezilyan Jiu-Jitsu'dur. Arkasından bu Brezilyan Jiu-Jitsu bir de Jiu-Jitsu dediğimiz bir başka bir Jiu-Jitsu stili vardır. Oysa ben Nihon Jiu-Jitsu, geleneksel Japon Jiu-Jitsu'su yapıyorum. Brezilya Jiu-Jitsu dediğimiz bölüm Judo'ya benzer. Sadece Judo'dan daha fazla kilitlemesi olan, genelde yerde geçen bir mücadele sanatıdır. Oysa gerçek savaşta, gerçek dövüşte yere düşülmez. Yere düştüğün an zaten kaybetmişsindir.
Ve insanlarla göğüs göğüse mücadele edilmez. Çünkü mantığını şöyle düşünürseniz, diyelim ki bokstan örnekleyelim, herkes bildiği için bu arada, ya da güreş müsabakasından örnekleyelim. Bunlar da iki kişi göğüs göğüse mücadele eder. Bir tanesi ataklıdır, bir tanesi tutuşludur. Her ikisi de arkasından bir, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kişinin bilmeyeceği, gelmeyeceğini bildiği için ona göre güven içerisinde mücadele eder. O yüzden yere yatma, sadece yumruk kullanma, yumruk atarken vücudunu kapatma. Çünkü sadece karşısındaki hedef bellidir. Oysa savaş alanında ya da dövüş sanatlarında bu durum tamamıyla bir bambaşkadır. Çünkü sen karşındaki rakip ile mücadele ederken diğer bir rakip ya da savaş alanında iseniz bir düşman gelip başka bir yerinizden bir bıçak saplayabilir, kafanıza bir taş vurabilir, bir sopa bunu sizin işinizi bitirebilir. O yüzden gerçek hayat ile ring sporlarının arasındaki en büyük fark budur. Uygulama stilleri, uygulama yerleri, uygulama tekniklerini birbirinden ayırır. Başka bir örnek vermem gerekirse Ju-Jutsu ile ilgili. Jiu-Jitsu'da atemi, yani açık el vuruşları, sıkma, kırma, fırlatma gibi birçok teknik kullanırız. Klasik boksta diyelim ki 3 tane önden yumruk, arkadan yumruk ve aparkat dediğimiz alttan yumruk kullanılırken Jiu-Jitsu'da yaklaşık 180 çeşit vuruş kullanılmaktadır. İşte parmaklar, dirsekler, bilek, koken dediğimiz bilekler, açık el, aklınıza gelebilecek vücudumuzun her noktasını kullanmak zorundayız. Çünkü rakibimizin bize nereden saldıracağı, nasıl saldıracağı, nasıl bizi tutacağı, yanında bir arkadaşı var mı? Eğer yanında bir arkadaşı var ise tamamen strateji değişir. Çünkü ikinci gelecek adamın atağını bertaraf etmek için onun karşısında durmalısınız. Ya da diyelim ki bir balkon kenarında durdunuz, bir cam kenarında durdunuz, size atak yapılıyor. Oradan sizin o esnada aşağıya düşmemeniz gerekiyor gibi çok fazla stratejiyi kullanmanız gerekiyor. Rakibiniz bıçak çekebilir, rakibiniz sopa kullanabilir, rakibiniz kılıç kullanabilir. Bunu iki eliyle yapabilir. Bunlar tabii ki söz konusu olduğunda bu Jiu-Jitsu'nun ya da uzak doğu dövüş sanatlarının, savaş sanatlarının nedenli derin olduğu, nedenli uğraşılması gerektiği ve çalışılması gerektiği bölüm ortaya çıkar ki günümüz dünyasındaki bu hızlı yaşamda insanlar bunları öğrenmek için çok vakit kaybetmiyor. Oysa ki eklem sağlığından, beden sağlığından, zihin sağlığından. Mesela benim Amerika'daki hocamın hocası Roy Jerryops'un bir lafı, Alzheimer olmak istemiyorsun, JU-JUTSU yapın der. Çünkü JU-JUTSU yaparken hem sağ eliniz, hem sağ ayağınız, hem vücudunuz, nefesiniz, adımlamanız, bütün vücudunuzu yani beyninizin sağ ve sol lobunu sürekli kullanırsanız, yine aynı şekilde vücut dengesi için bu teknikler her zaman kullanılır. Dizlerimizin açısı, dirseklerimizin açısı normal hayatınızda, size örnek vereyim. Yani çok küçüktüm. Bir gün antrenmandan çıktım. Belki size tuhaf gelebilir ama bisikletle gidiyordum.
Önüme birden araba çıktı ve durmadı. Ben bisikletle arabanın sağ köşesinden çarptım. Arabanın kaputunda takla atıp diğer tarafa düştüm. Şoförle göz göze geldik. Şoför kala kaldı, dondu, nefes dahi alamadı. Sadece adamdan tek istediğim benim bisikletimi yaptırın gibi bir cümle olmuştu. Eminim normal bir insan olsa o çarpma esnasında camdan içeriye girmiş ve büyük bir yaralanmaya sebep olmuştur. Yani Ju-Jutsu hayatın her alanında, her yerinde aslında bir süre sonra çalışa çalışa refleks haline geliyor. Japonlar bunu şöyle ifade ediyor. Herkes gözü kapalıyken göbek deliğini bulabilir. Ama herkes göbeğinin veya kolunun herhangi bir yanındaki bir beni gözü kapalıyken bulamaz. Bunu yapman için orayı milyonlarca kez tekrar etmen gerekiyor. İşte günümüzde uzak doğu sporlarının çok az çalışılması, çok elit olmasının sebebi öğrenilmesi çok uzun zaman alıp çok uğraş vermesidir. Ama unutulmamalıdır ki diğer insanların aklında olan o bilindik branşlar bir süre sonra sizin yaşınız, vücutsal kondisyonunuz ve eklem sağlığınız müsaade etmediği sürece bunları bir yaştan sonra yapamaz hale gelebilirsiniz. Örneklerseniz güreşe bakın, boksa bakın. Bana 50 yaş üzerinde kaç tane boksör ve güreşçi olduğunu lütfen söyleyin. Oysa ki bizim uzak doğu savaş sanatlarında 45-50'den sonra bu iş kıymetlenir. Çünkü çok tecrübelenmişsindir. Artık hiçbir şekilde kas gücüne, fizik gücüne ihtiyacın kalmamış. Sadece vücudun eklem ve kilit noktalarıyla, sadece vücudun karşıya denge ve kuvvet aktarımıyla yapılan bir sanat haline gelir. Bunun için de uzun yıllık tecrübeler gerekir ve bu tecrübe dediğim gibi yaklaşık 50 yaşlarında, 45 yaşlarından sonra çok daha mükemmel seviyelere ulaşır.
Tuttum. Dengesine saldırdım. Şu an nasıl tutuyorum onu? Bıraksam düşer. O bana tutunuyor şu an. Emin olun buna. Vazgeçiyorum. Bak onu hadi biraz daha yukarıdan anlatayım tekniği. Bakalım anlayabilecek misiniz? Ryote Torizeme'de bizim Taisabaki 8'li açış bölümümüz vardır. Bu 8'li açış bölümünün en önemli özelliği şu anda Gökhan sol ayağının üzerinde bütün ağırlığı, sağ ayağının üzerinde ağırlık neresi? %30. Omurları şu anda kaymış durumda. Onun en zayıf olduğu yer neresi şu an? Bakın burası. Bak bu tarafa doğru çektim onu. Ve yerleştirdim.
Japonya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk okulu açan Okuyama Sensei. Benim hocamın hocasının hocası. Daha sonra hocamın hocası Roy J. Ropes, bir Amerikan askeri. Bu stili gidiyor Japonya'da öğrenmeye başlıyor. Birçok branşta Hanshi. Bu arada tabii Hanshi'nin ne olduğunu anlatmam gerekiyor size. Hanshi her şeyi tamamlamış, sınav yapılamaz anlamında. Yaklaşık 5-6 branşta 10. dan en üst seviyede.
Daha sonra Türkiye'ye geliyor. Amerikan askeri olarak. Amerikan askeri olarak Türkiye'ye geldiğinde İzmir'de benim hocam olan Adnan Şafak Yüksel ile bir karşılaşma oluyor. Tabi bu karşılaşma derken kavga anlamında değil, birbirleriyle tanışıyorlar bir yerde. Tabii bu süreç içerisinde de hocam çok bokstan karateye, ITF ve VTF iki farklı tekvando stiline kadar yapmadığı branş olmayan bir hocam. Hocam gerçekten o yıllarda yenilmez bir adammış. Seni yetiştireyim diyor. O bak tamam diyor. Çünkü hocam diyor ki birçok adam tanıdım. Hep yetiştireyim dedi ama hepsi neredeyse hepsini ben yetiştirdim diyor. Ben seni tanıyayım, sen beni tanı derken birbirleriyle karşılaşıyorlar ve hocam evet diyor budur. Benim yıllardır aradığım adam. Ve hocam Adnan Şafak Yüksel, Dentokan, şu günlerde ismi Bugeykan olan branşları yapmaya başlıyorlar. Bu branşlar dahilinde tabii ki çok zor bir süreç. Bunun içerisinde Iaijutsu yani hızlı kılıç çekme sanatı. Daha sonraki zamanlarda bununla ilgili bilgi de size vereceğim. Bunun hem Toyama Ryu hem Mugai Ryu yani denizci ve karacı iki tane askeri disiplin sanatı altında öğrenilen stili var. Kobudo ya da Kobujutsu dediğimiz uzun sopa Bo, kısa sopa Jo, T-job, Tonfa, Kama, Sai gibi işte Rochin Timbe yani bizim halk arasında bilinen kılıç kalkan gibi birçok muşta, herkesin mınçıka diye bildiği, doğrusunu söyleyeyim arkadaşlar, nunchaku'dur doğrusu, mınçıka değildir. Nunchaku'dur. Bu branşlar da yine bizim Kobudo yani Bugeikan içerisinde bulunan Kobudo kolumuzda çalıştığımız silahlardır. Yine Jujutsu zaten az önce bahsetmiştim. Ayrıca bir de bu branşlarda karate bölümümüz mevcuttur. Tabii ki karate, jutsu. Bunun içerisinde Goju-ryu karate, Shorin-ryu karate ve Shitoryu karate çalışıyoruz. Yani Nahate, Tomarite ve Shurute dediğimiz yakın mesafe, orta mesafe ve uzun mesafe karateleri. Tabii bunlar da neye göre değişiyor? Yine insanların anatomisine göre. Daha ince uzun insanlar Shitoryu yapıyor, biraz daha kalın ve kısa insanlar Goju-ryu yapıyor şeklinde. Tabii ki birbirlerinden sürekli etkilenerek doğal olarak bir gelişim söz konusu olmuştur. Bu branşları hocam Adnan Şafak Yüksel, Roy Jeriops hocamızla birlikte çalışıyor ve geliştiriyor. Sonraki süreçte hocamın uluslararası eğitimleri başlıyor. Yaklaşık 100 küsur ülkede bu işin eğitimini veriyor. İngiltere'de, Almanya sınır polisinde, Türkiye'deki birçok okulda. Ben de tabii hocamın yanında İzmir'de, Antalya'da, Alanya'da, Balıkesir'de, İstanbul'da yaklaşık 15 yıl gezdim sürekli. Uluslararası birçok seminere katıldım. Uluslararası birçok seminerde çok büyük hocalarla antrenmanlar yaptım. Sonraki süreçlerde ben de polis eğitimli, Gardiyan eğitmenliği, özel güvenlik okullarının eğitmenliği gibi birçok şeyde bulundum. Çünkü uzak doğu sporları yapıldığında, aslında spor değil, bu dil alışkanlığıdır. Uzak doğu savaş sanatları yapıldığında günümüz polisinden tut da günümüzde bulunan diğer güvenlikçilere kadar herkesin öğrenmesi gerektiğine inandığım bir branştır. Çünkü bunlar savaş alanlarında binlerce yıl, yüzlerce hatta binlerce kez testten geçirilmiş. Bu testler sonucunda nerede yanlış, nerede doğru, nasıl yapılması gerektiği sürekli gelişen bir bölümdür. Benim kendi araştırmalarıma göre de savaş sanatları genel anlamda bana hep sorarlar işte hocam ne kadar yıldır, kaç yıllık bu branşlar? Kendi araştırmalarıma göre savaş sanatları insanlık tarihiyle neredeyse yaşıttır. Çünkü hem Mısır'da bulunan hierogliflerde, hem Sümer yazıtlarında, hem Uzak Doğu'da bulunan çok eski kaya işlemelerinde yumruk atan adamlar, elinde sopa olan adamlar, işte bir adamın elinde sopa var, karşısında bir hayvan var gibi figürleri muhtemelen siz de görmüş, anımsamışsınızdır. Bu yüzden günümüzde sonradan çıkarılan ring sporları değil de bu eski sporların insanlık tarihiyle yaşıt olduğunu inanıyorum. İnanmaktan ziyade zaten bunun tarihsel kanıtları da mevcuttur. Tabii bunun çok çeşitli hikayeleri var. Birçok avukata ben bunu öğrettim. Daha sonrasında hayatımı kurtardın diye bana çok teşekkür eden avukatlar. İşte teşekkür eden doktorlar. Biliyorsunuz bir dönem saldırıya uğruyordu doktorlarımız çok. Onlardan gelen teşekkürler. İşte hocama tabii gelen binlerce teşekkürler. Benim gittiğim yerde verdiğim seminerlerde insanların böyle sanki şeytan görmüş gibi bir süre sonra bakması. Bunlara biz çok alışığız. Çünkü gerçekten insan gücünün, insan vücudunun neler yapabildiği konusunda hemen hemen hiç kimsenin bir fikri bulunmamaktadır. Ama belgesellerde olsun, birçok gerçeği anlatan filmlerde olsun, Uzak Doğu insanlarının, işte Shaolin Kung Fucularının, bizim işte karatecilerin o vücutlarına uygulamış olduğu basınçlar, vücutlarına uygulamış olduğu sistemler ve işkenceler normal insanlara olsa herhalde hayatta kalmamız mümkün olmazdı. Bu yüzden Uzak Doğu sporlarından çoluğundan yaşlısına, gencine herkesin yapmasını şiddetle öneriyorum. Hayatımıza çok güzel şeyler katar ve kesinlikle ve kesinlikle ömür boyu bize lazım arkadaşlar.
Çapraza. Bak onun vücudunun tutamayacağı yere çapraza götürüyorum. Tamam mı? Bir daha yapalım. Geldi. Üstüne değil. Üstüne giderse it beni. Artık kim kimi güçlüyse götürür orada. Bak benim derdim o değil. İt beni.
İtemez. İt beni, kim kimi iterse kazanır, öyle değil mi? Sıkı dur, aynı sıkılıkta işaret parmağımla onun bütün yönünü değiştirebilecek güce sahibim aslında. Çünkü buralarda vücut cevap verebilecek, onu tutabilecek bir şey yok. Kuvvet kullandığınız sürece bu iş olmaz arkadaşlar. Bu işin güzelliği bu kuvvet kullanılmadan yapılabilmesi. Yaşlıyken de yapabilirsin, gençken de, güçlüyken de. Bu kuvvet kullandığın zaman belli bir, o yüzden insanlar güreş, boks gibi, sizin anlayacağınız dilde anlatayım, sporları belli bir yaştan sonra yapamıyor. Çünkü yaşlanıyor.
Şimdi arkadaşlar Jiu-Jitsu'yu tabii ki size biraz uygulamalı anlatmam gerekiyor. Bu şuna benziyor. Hani bir zamanlar Yılmaz Erdoğan'a sormuşlar. Doğudan okumaya gittiğinde Ankara'ya. Orada ne var? Kola. Kolayı anlat demiş. Bir bazen demiş acı. İçiyorsun işte soğuk. Boğazından geçiyor tatlı gibi bir şey olmuş. Bunu biraz size mantığını ve görselini anlattığımda benim ne demek istediğimi, niçin kuvvete gerek duymadığımızı, niçin açıların önemli olduğunu, niçin anatominin bu işte çok fazla önemli olmadığı bölümünden küçük küçük size bilgiler vermek istiyorum. Şöyle ki partnerim var Gökhan, 20 yıllık benim, Gökhan Gökçeev, yaklaşık 20 yıllık öğrencim, iyi bir jujutsucudur, 4. dan jujutsucudur. Onun bu konuda bana yardımını alıyorum. Şimdi herhangi Seikenzuki yumruk attığında şöyle izah edeyim size arkadaşlar. Her ikimiz de diyelim ki burada göğüs göğüse mücadele olduğunu varsayın. Birbirimize kuvveti uyguladığımızda bu pozisyonda hangimiz güçlü ise kazanan o olacaktır. İtti, o beni itti, ben onu ittim. Güçlü olan kazanır. Şu an Gökhan kazanır çünkü açısı kazanmaya müsait. Ben geride yakalandım. Oysa ki aynı açıda, aynı sıkılığı yaptığında onun elinin yönünü değiştirmem, onun elinin yönünü değiştirmem, onu her türlü istediğim açıya getirebilmemi sağlayacak burada. Şimdi bunun öğretisi nereden geliyor? Jiu-Jitsu'nun teknikleri yoktur, prensipleri vardır. Jiu-Jitsu'nun birinci prensibi nukite'dir. Nukite, çekilen el, tek el çekişi ya da açma ve yarma anlamında kullanılır. Şöyle ki, tek elimi çektiğim, yani onun bütün dengesine saldırdığım bölümün sonundaki elimin açısına bakarsanız, yumruk attığındaki elimin açısıyla aynıdır. Veya kolumu tuttuğumda elimin açısıyla aynıdır. İki elle tuttuğumda yine elimin açısıyla aynıdır. Bu bize ne sağladı? Herhangi bir vücudumuza atak ya da tutuş yapıldığında karşılıklı itişmekten ziyade onun yüklendiği açısını, yönünü değiştiriyorum.
Tabi burada yine Jujutsu'nun en ana temeli olan atemi ya da dirsek kontrollü sanat dediğimiz bölüm ortaya çıkıyor. Böylelikle herhangi bir atak geldiğinde yönünü değiştirdim. İkinci bir atağın gelmesine ise onun yönünü değiştirdim. Kendinin koluyla kapatmış oluyorum. Bana tekme atmasını engellemiş oluyorum. Buradan gelecek ikinci bir adamın bize saldırmasını engelliyorum gibi birçok burada az önce bahsettiğim gibi prensipler söz konusu. Jiu-Jitsu bu prensipler dahilinde çalışıldığı için yine başa dönüyorum. Kuvvet istemeyen, kadınların bile yapabileceği, zayıf herkesin yapabileceği, aslında aklımızla yapabileceğimiz bir sanat haline geliyor. Bunun örnekleyelim. Yine Nukite'nin başka versiyonu geldi, elimi çektiğinde birlikte alıyorum tekniği. Bakın yine Nukite kullandım burada, getirdim ve tekniğimi tamamlıyorum. Şimdi tabii Jiu-Jitsu'da birçok prensip olduğundan size bahsettim. İnanın sonu yok arkadaşlar. Ama en çok kullanılanları, en çok merak edilenleri anlatmaya çalışıyorum size. Genelde birebir mücadelelerde insanlar birbirinin kolundan, göğsünden, boynundan ya da her iki yanından tutarak karşı tarafa saldırı yaparlar. Bu aslında çok iyi bir şey gözükse de karşınızdaki iyi bir jiu-jitsucu ise birisini tutmak iyi bir şey değildir. Çünkü karşıya vurabileceğiniz iki tane elinizin bir tanesini karşıya teslim ediyorsunuzdur. Örnek diyelim, herhangi bir atak geldiğinde, diyelim ki yakamızdan tuttuğunda kestim, aldığımda bakınız yine az önce bahsettiğim olay, onunla göğüs göğüse direnmiyorum. Yine çapraza dönüp aşağıya basıyorum. Ve gereken bütün sistemi uyguluyorum. Bu kolundan tuttuğumda da aynı şey yapılır. Yine yönünü değiştirdim. Elimden tuttuğumda da aynı şey yapılır yine. Yönünü değiştirdim. Saçımdan tuttuğumda da aynı şey yapılır yine. Yönünü değiştirdim. Bacağımdan tuttuğumda da yine aynı şey yapılır. Yine onu istediğim açıya getirip yönümü değiştirdim. Gördüğünüz üzere Jiu-Jitsu'da teknik yoktur. Bahsetmiş olduğum sistem prensip üzerine tanzim edilmiş ya da tasarlanmıştır. Bunun için herhangi bir yerden size müdahale edilmesi yeterlidir. Yeter ki siz doğru açıyı, doğru tekniği, doğru sistemi bilin. Günümüzde bildiğiniz üzere sokaklarda bile yaşanmaz hale geldi. Haberleri açıyoruz. Hatta haberlerden öte dizilerde, filmlerde bile her yerde şiddet. Çizgi filmlerde bile şiddet var artık. İnsanlar bundan nasıl kurtulacağını, ne yapacağını çok fazla bilmiyorlar. En önemli şey bu dünyada zamandır. Kaybedilen zamanın da geri telafisi yoktur. İşte gezerek, kafelerde oturarak veya hiçbir şekilde kendilerine yatırım yapmayarak ömürlerini geçiriyorlar. Bugünün değil, hatta bugünün ötesinde ileriki zamanların her zaman insan başına her yerde her şey gelebiliyor. Bir an, bir teknik Bir adımlama sizi hayattan, yaşamdan kopmamanıza yardımcı oluyor. Bunun için bu ve buna benzer çok fazla güç istemeyen, kuvvet istemeyen, kondisyon istemeyen, sadece size ömrünüzün geri kalanında çocuklarınıza bile aktarabileceğiniz birkaç tane dahi teknik olsa öğrenmenizi sağlayacak yerlere gitmenizi öneriyorum. Hayat çok önemli. Hayat çok değerli. Bir uzvunuz kesildiğinde, bir uzvunuz delindiğinde, bir çeneniz, bir yeriniz kırıldığında inanın geri dönüşü çok zor oluyor. Bununla ilgili bana Jiu-Jitsu ile ilgili, bu ve buna benzer şeylerle ilgili soru sorabilirsiniz. İstediğiniz soruya, istediğiniz şekilde her zaman cevap verebilirim. İnanın tek tek bunlarla ilgileneceğim. Umarım siz de bu ve buna benzer bir sanata dahil olursunuz.